Merhaba. Boya tabancaları basınç ayarı ile ilgili birkaç ipucumuz var. TBF'lerimizde size hangi basınçta ve hangi meme çapında bir boya tabancası olması gerektiğinin bilgilerini veriyoruz. Basınç ayarını şöyle yapıyoruz. Hava hortumunu bağlayın. Spray pattern ayar vidasını sonuna kadar açın. Hava basınç ayar vidasını da sonuna kadar açın. Boya tabancası üzerindeki basıncı kontrol ederken daima tetiği tam çekin. Sonra basıncın ne olacağını kontrol edin. Duvardaki basınç saatini kontrol ederseniz, bu ürün için önerilen basınç 2 bardır. Fakat boya tabancasında ve duvardaki saatte farklılıklar olacaktır. Çünkü hortum uzunluğundan dolayı basınçta azalma olacaktır. Bu durumda 10 metrelik bir hortumumuz var ve basınç kaybının ne olduğunu size göstereceğim. Duvardaki basınç 2. Fakat boya tabancasının giriş basıncı 1,5 bar. Bu bir LVLP boya tabancası.
On an HVLP, which consumes much more air, it will be more.
Kayıp daha fazla olacaktır. Yani duvardaki basınç göstergesi 2 bar. Ve boya tabancasında 1.1 bar görüyoruz. Yani 0.9 bar kaybediyoruz. Bu da uygulamamız gereken üründe kötü atomizasyona ve tabancadan çıkışı olumsuz etkiler. Yapacağınız şey tabancanın giriş basıncını 2 bara ayarlamamız için duvardaki göstergeden gerekli ayarlamaları yapmaktır. Doğru boya tabanca basınç ayarı. Teşekkür ederim.